Bugün Roblox'ta Barry hapishanesinden kaçıyoruz. Ama bugün Barry hapishanesinden Lego moduyla kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar, Barry Prison Run'ın yepyeni bir moduyla birlikteyiz. Ve bugün Barry'nin hapishanesinden, yani Barry'nin Lego hapishanesinden kaçmaya çalışacağız. Yepyeni bir versiyonla birlikteyiz. Play diyerek başlatıyorum arkadaşlar ve Lego Barry başlıyor. Dostum bir bu kalmıştı. <laughs> Bir bu kalmıştı arkadaşlar. E, Lego Barry hapishanesinden kaçıyoruz ve hızlı bir şekilde hemen başlatıyorum. Wow, Barry. Olamaz, her şey Lego'dan. Aa, dostum Lego modu, her şey Lego. Normal iz Roblox karakterim ama arkadaşlar buralara bakarsanız Lego parçalarından hapishane var. <laughs> Çok iyi, tuvalete bak, Lego parçasından tuvalet. Aa, musluk falan da öyle. Burada bir tıklama yeri var. Ee, he, şurası. Oraya tıklayamıyoruz. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Lego parçaları topluyoruz galiba. on tane donat diyormuş. Donat parçasıymış, pardon. Lego parçası değilmiş. Barry. Geliyorum yanına, bekle. Dostum karşıda adam var. Aa, karşıda diğer Lego karakterlerini de yakalamış. Onları da kurtarmam lazım. Heronpuppy'deyiz. Hızlı bir şekilde hemen başlıyoruz. Video beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Hadi bakalım. Lego versiyonu nasılmış? Aa, merdiveni onarıyoruz. Oo, merdiveni yapa ya kendimiz yaptık. Normalde burada merdiven oluyordu. Dostum başka ne var sizce? Dur bakayım, garip şeyler olabilir. Aa, Ali. Ali de oynuyor bu arada. Ali'ye buradan selamlar. Hadi bakayım. Oh, oh çıktık. Barry ile kapışmak için hazırız arkadaşlar. Barry ile kapışmak için hazırız. Bu kapılar gene açılmıyordu. Kod mod diyordu. Bir şeyler diyordu ama onları boş ver. Hadi geç. Hadi geç. Aha geç. Geç. Geçtik. Şimdi buradan bu parçayı aldırıyor. Oh, bunu bile değiştirmişler. Lego'dan yapmış adamlar. <laughs> Oo, Lego kırıkları. Çok iyi. Artık parçalar Lego şeklinde kırılıyor. Evet Barry. İşte geldim Barry. İşte buradayım dostum. Bas bas bas. Oğlum çok hızlı geliyormuş. Dostum çabuk. Onlar nasıl kurtaracağız? Anahtar falan var mı? Merdivenin arkasında anahtar falan yok. Oh. Hey hey hey, sizi kurtarmaya geleceğim. Bekleyin beni. Barry beni yakaladı ya. Peki mağazasında da değişik şeyler gelmiş arkadaşlar galiba oyunun. Ee, Lego versiyonu olduğu için galiba ekstra özellikler falan mı eklemişler. Bakın böyle Monster Trolley diyen bir şeyler gelmiş. Bir de uçan bir cisim vardı. Uçan cisim hangisiydi acaba ya? Bir uçak gibi bir şey vardı arkadaşlar, onu uçak uçan bir şey bulamadım. Bu arada bunu alabiliyor muyuz? Bunu alabiliyoruz ve bunu da bir görelim bakalım. Değişik bir şeymiş galiba arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Şimdi bunu da göreceğiz. Purchase dedi, bastım. Şimdi bunu nasıl alacağız? Ee, galiba çantamda. Aa evet, çantamda. Dostum bas bakayım. Woo, Barry. <laughs> Aa kaç. Oo çok iyi. Hey hey hey, sizi kurtaracağım, beklemede kalın. Dostum bunu sevdim. Of, Monster Truck oldu arkadaşlar. Çok iyi. Bu yeni mi geldi bilmiyorum araba ama galiba yeni olabilir. Şurada bir de donat var, onu da alalım gene. Evet. Aldık, parçamızı aldık. Oraya nasıl atlayacağız? Burayı da değiştirmiş. Dostum faktör beş. Aa. Lütfen lütfen düşme, lütfen düşme. Evet. Geçtik. Bakalım burada bizi ne bekliyor. Abi çok güzel yapmışlar he. Harbiden beğendim.
Tuvalet. Ee, burada bir şey var. Abi kapının arkasında var ya, sanki bir şey var sandım ha. Oo, buraya komple değişmiş. Duş alma yerleri falan gelmiş. Aha. E, burayı nereden? Aa, orada havalandırma ne alaka abi? Dostum ne yapmış bu? Değişik şeyler yapmış. Şuraya açacağız. Gördüm, gördüm. Kır, kır, kır. Lego parçalarını kırdık ve kanalizasyonu inmeyi başardık. Burada da gene değişmiş arkadaşlar. Merdivenler kırılacaktır demiştim ben, kırılacaktır diye. Oo, kuru kafaya doğru gidiyoruz. Burada bir şey olacak mı sizce? Burada bir şey olmadı. Aa, taş Lego parçasından. <laughs> Çok iyi. Woohoo! Aa, hayır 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 hayır. Ah, dur dur dur. Tamam, gel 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 gel. Oo, merdivene bak. Dostum şekil. Dönmeli olmuş merdiven. Burada şimdi bir tane daha beri vardı. Bakalım bu nasıl bir beri. Hmm, kuru kafa muru kafa var abi. Oho. Abi bura değişmiş, bura değişmiş, bura değişmiş. Ana. Ne yapacağız? Buraya parça takmam lazım. Hayır, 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 gelme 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 gelme. Aa, aşağı kata iniyoruz. Açılıyor mu burası? <laughs> Hayır ya. Dostum burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız? Aa, şuradan arkadaşlar parça almam lazım. Vay, iyiymiş bu. Aşağıya düşersek direkt patatessiz bu arada. Düşmedim. Aldım. Gelme be, yeter artık Barry ya. Aa, Barry sen ne kovalıyorsun ya. Saklını çevir. Araba. Oy oy oy. Kaçtım. Buranın kapısını açıp buradan gidiyoruz. Ha, önceden başka türlü yapıyorduk. Arkadan geliyor mu? Geliyor. Oh, oh diyor sinirlendi. Dostum bu ne? Değişik bir yere çıktık. Dur bakayım nereye geldik. Ana! Yarış arabası mı? Oo, polis arabası, yarış arabasına gidiyoruz. Çok iyi. Oho oho oho. Bölüme bak gel. <laughs> Bölüme gelsen. Çok iyi arkadaşlar. Evet. Zıplama tuşu çalışıyor mu acaba? Basarsam. Aa, basarsam arabadan aşağı iner demiştim ya. Ya arkadaşlar öleceğim, bekleyin. Yanlışlık yaptık arkadaşlar. Burada zıplama tuşuna basmamam gerekiyor. Yani ne acaba zıplama tuşuna basınca ne oluyor diye. Egzoz patlatıyor abi. Dostum adam egzoz yapmış. Harbiden adam egzoz bile yapmış. Pat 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 gidiyor. Oha, lavların içine düşmeden bitiririz diye düşünüyorum. Zıplamayacağız, kendi uçuruyor. Evet. Evet. Ve evet. Çekilin yoldan. Çılgın Heronpuppy geliyor. Çılgın Heronpuppy geliyor. Yoldan çekilin. Evet. Şimdi burayı düzgünce atlamam lazım. Tamam. Tamam, Allah Allah Allah. Yol bir acayip değişti ama neyse indik arkadaşlar. Aşağıya doğru gazlıyoruz galiba. Dostum yapıştır. Oo, çok dik oldu rampa. Rampa bayağı dik oldu. Oho. Ve uçmayı başardık. Geldik arkadaşlar. Şimdi arabadan aşağı atlayabiliriz. Yes. Çok iyiymiş ha, bu Lego polis arabasını beğendim. Telefon görüşme yerine geldim. Ee, Ne yapacağız? Yukarısı için bir merdivene ihtiyacımız var. Tamam. Yukarı merdiveni buradan alacağım. Evet. Evet, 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 evet. Merdiven gel bakalım, gel bakalım. Merdiveni oradan koyup yukarı doğru çıkacağız. Sonra nereye varacağız ya? Normalde böyle değildi. Kafeteryaya falan çıkmamız gerekiyordu. Ne yaptınız abi? Koyduk. Oha. Abo, buraya böyle bir bölüm eklemiş. Daha da zorlaştırmış burayı. Oy. Bu arada easy ve hard bölümü yoktu arkadaşlar. Standart direkt bu bölümle başlatıyor. Ay geçtim. Bu ne? Aa, yukarı doğru ittirme şeylerine bak. Çok iyi. Hayır. <laughs> Ya aşama aşamaymış.
Dostum önce oraya gideceksin.
Tamam geldim. Çek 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 çek. Sonra buraya. Oh, son anda çıktım. Ve buraya ve buraya dostum. Geldik. Bakalım nereye geldik acaba? Aa, direkt bölümün sonuna gelmişim gibi hissediyorum. Aa evet, bölümün sonuna gelmişiz. Bunda direkt bizi kafeteryaya uğramadan bölümün sonuna götürdü. Tüm parçaları alıyorum arkadaşlar. Tamam. Evet, yolumuz hazır.
Dostum savaşmaya hazır mısın?
Lego Barry ile savaşmaya hazırım. Başlıyoruz arkadaşlar. Ve ana tipe bak. Abi. Lego Barry. Oha oha, ne atıyorsun, ne atıyorsun? Oo, hareketlere bak, değişmiş. Oha hareketlere bak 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 bak. Şekil şıkır hareketler yapıyor, şekil şıkır. Lego Barry daha güzel olmuş. Oo, koruma kalkanı açtı. O o o. Barry sen beni yenemezsin beni. Koruma kalkanı malkanı açıyor arkadaşlar, ne yapıyor?
Dostum fenaymış be bu.
Aa harbiden fenaymış. Kanka yenileceksin işte, koruma kalkanı açsan da bir şey fayda etmez kanka. Ya Barry Allah aşkına yenileceksin ya. Ne yapıyorsun ya, taklamakta atıyorsun. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne yap? Oo iyi vurdun ha, aferin, iyi vurdun, aferin. Ha, böyle ölüsün. Patladı gitti. Arabaya geç. Oo, buradaki araba da Lego arabaya dönmüş. Lego kamyona dönmüş. Gidiyoruz. Arkadan biri ateş mi etti? Ne oluyor abi? Benzinliğe doğru gidiyorum. O araba çok iyi. O araba çok iyi. Gerçekten çok iyi.
Dostum başardık.
Yes. Lego bir hapishanesi. Hızlı bitti ama. Hızlı bitti gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan ee, orada bir parçalar var. Bir dakika. Ne olduğunu merak ettim. Hmm. Bu donatların hepsini toplamadık büyük ihtimalle. Evet, donatların hepsini toplamadım. Toplayınca ne oluyor bilmiyorum inanın arkadaşlar. Şurayı açalım. Arkayı açtık. Orada bir parçalar var. Onları kurmam lazım sanırım. Merdiven yapacağız gene. Evet. Aa, yanlışlıkla F'ye basacaktım. E'ye bastım. Abi ne yapıyoruz biz? He, zıplama parkuru yaptık. Ateş et diyor. Yok artık ya. Yok artık ya. Ne güzel yapmışsınız buraları. Ya ben niye böyle oynuyorum ya?
Dostum Allah aşkına şaşkın oynama ya.
Dur dur bekle. Geliyorum.
Ölmeyeceğiz inşallah. Ölmeyeceğiz inşallah. Ölmeyeceğiz inşallah. Abi geldim. Abi helikopteri gördük arkadaşlar. Helikopter normalmiş, Lego'dan değil. Ve gitme zamanı. Bakın bölüm bitiyor mu? Nasıl bitiyor? Nerede nasıl bitiyor? Çok merak ettim şu anda. Bunun finişi nasıl arkadaşlar? Finişte nereye varıyoruz acaba? Ben çok beğendim. Lego versiyonu harikaymış. Lego drone kazandın diyor. Aa. Çantada mı? Lego drone. Nerede?
Dostum dört numara.
Aa burada dört numarada. Bekle bakayım nasıl kullanıyoruz arkadaşlar. Aha. Aha hapishanenin kilidi açılmış. Hey dostum, ben polis olmuşum. Aa. Oha. Çok iyi. Bunlar görebiliyor mu peki? Aa çocuk bir şeyler söylüyor şu an. <laughs> Çocuk ya bir şeyler söylüyor arkadaşlar. Ha, bundan iniyor, bundan yukarı doğru gidiyor.
Dostum bunu sevdim.
Lego drone. Kaldır kaldır kaldır. Evet. Woohoo. Aa çok iyi arkadaşlar. Buradan geç bakayım. Önüme birisi çıkarsa onu kovalayayım. Allah'ım ne oluyor? Değişik şeyler oluyor bazen. Lego drone geliyor tuvalete. Tuvaletteyim, tuvaletteyiz, tuvaletteyiz. Tuvaletteyiz. Şuradan aşağıya doğru indirim. İniş yapılıyor. İniş yapılıyor efendim Lego drone. Lego drone. Kızın yanından geçiyorum şu an arkadaşlar. Bakayım tepki verecek mi?
Dostum görüyor musun?
Aa çocuk var burada bir tane. Bakayım görüyorlar mı? O çocuk yere düştü. Çocuk yere düştü. Görüyorlar mı acaba arkadaşlar? Hiçbir şey gelmiyor polis olduğumuz için arkadaşlar. Taş falan. Kız görüyor mu görmüyor mu anlamadım ya. Koşturuyor. Arkadaki çocuk arkada kaldı. Evet. Hiçbir şey olmuyor. Bütün beri meri silmişler. Kovalamayacak bak burada da. Polis olduğumuz için artık onlardanız. Aynen. Bütün bölümü böyle geçebilirim. Vay.
Dostum bunu sevdim.
Bunu ben de sevdim gerçekten. Yukarı doğru çıkıyorum. Ve araba bölümüne geldik galiba. Aynen araba bölümüne geldik. O arkadaşlar. Wow, drone'dan çıkınca direkt olduğunuz yere ışınlanıyorsunuz. Mükemmel. İzleyen herkese teşekkürler. Yeni bir hapishanesini nasıl buldunuz? Lego modunu nasıl buldunuz? Yorum atmayı unutmayın. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.